Benim bir anne evladını asla terk edemez abla. Kimse kusura bakmasın.
O seni kork.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde şok olacağınız bir takım olaylar oldu. Melek Hanım Caner'i evlatlıktan sildi. Bunu da yenge Elif ile bildirdi. Yenge Elif Caner'e bu sözleri söylediğinde Caner adeta gözyaşlarına boğuldu. Çünkü annesini biliyorsunuz çok seviyordu. Annesi bir yana, dünya bir yanaydı. Fakat Anastasia'dan da bir türlü vazgeçemiyordu. Çünkü Anastasia onu kendine çok aşık etmeyi başarmıştı. Yenge Elif artık Caner gel anneni yanına geç ve Anastasia'yı bırak dedi. Caner ise gözyaşları içinde ben sevgi, sevdiğim kızı bırakamam, benden uzak durun. Annem ise ağzından duymam lazım, yoksa inanmam dedi.